Nerede elektrik?
Burada gel gel şurada şurada.
Oğlum büyük hissediyorum. Başlarına bir şey gelecek. Dur videoyu çekeyim de YouTube'a atarız.
Ya Oğlum aklı fikir.
Ya bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeyim ya.
Ne şom ağzın var ya.
Sen şimdi onu nasıl keseceksin abi?
He?
Sağlıklı mı senin yaptığın iş?
Niye?
Şu anda. Neyle tutacaksın, nasıl tutacaksın onu da keseceksin?
O tutacak eliyle.
Eliyle tutacak.
El, elimle tutamam Uğur abi.
Ne yapacak? Evet.
Ne tutacak? Ya Pense. Ne yapıyor bu ya?
Şu anda yaptığınız iş sağlıklı değil. Çek Mustafa.
Biraz.
Ben güvenlik olarak da uyarıyorum bak. Şu anda yaptıkları iş sağlıklı değil.
Yapmıyoruz. Abi bir şey getir lan bunu tutmak için, evet doğru söylüyor.
Ne getireyim abi?
Bunu ne? Pense, pense değil. Güçlü bir şey. Abi onlardan bir şey getir, çabuk ol. Ya oğlum gözlükle bunu mu getirdin? Normal iş güvenliği gözlüğü getir böyle. Senin gözlüğü getir.
Tamamıyla iş güvenliği ekside yani.
Sen tutuyorsun o zaman ben kesiyorum.
Abi o şekilde de olmaz. Ben sana söyleyeyim nasıl olacak?
Abi tek kişi çalışıyor.
Ne ya?
Tek kişi çalışıyor.
Ne?
He.
İyi bu.
Kaç tane abi, çok mu? Bir koli mi?
İçinde iki üç.
Aldığınız malzemeleri yerine koyun.
Sen hep bir koli bir koli diyorsun sonra kilitliyorsun abi bize ya.
Bir tane büyük koli var, bir tane de küçük koli var.
Bak iki koliymiş yani. Yok almıyoruz abi. Saat kaç abi? Randevun var mı abi? Bak şu an bana boş boş bakıyorsun yani.
İlla ki vardır Mustafa, buraya geldiğine göre vardır yani.
İlla ki vardır da yoktur baba yani.
Videoya çek, videoya çek.
Video çekeyim ha.
Mustafa tekrar videoya.
Alayım mı İlhami abi?
He?
Alıyor muyuz?
Ne bileyim, deminkini geri gönderdim firmayı.
Deminkini gönderdik de bu abi yabancı değil. Alsak mı acaba?
Al o zaman, ne bileyim ben.
Alayım mı almayayım mı?
Al al. Alma o zaman ya.
Tamam ben bir içeri sorayım geleyim. Boş boşuna yazma abi istersen.